Merhaba arkadaşlar, ben Wild Motion Records'tan Kadumi. Prodüksiyon derslerimizin üçüncü videosuna hepiniz hoş geldiniz. Videomuzda Studio One'ın açılış arayüzünden bahsedeceğiz kısaca. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip, e, bildirimleri açarsanız sevinirim. Evet, Studio One'ı açtığımız zaman, e, böyle bir sayfa karşılıyor bizi. Şu kısımdan bahsederek anlatmaya başlıyorum. E, New Song kısmı yeni bir parça başlattığımız bölüm. E, New Project yeni bir mastering projesi başlattığımız bölüm. New Show canlı performans, canlı show, show yaptığımız kısım. Open kısmı da şu, şuradaki listede yer almayan daha önce üzerinde çalıştığımız projeleri tarayıcı üzerinden açtığımız bölüm. Ee, Recent Files kısmı dediğim gibi üzerinde daha önce çalıştığımız projeleri listeleyen kısım. Ee, burada istediğiniz parçaları pinleyerek daha rahat görmenizi sağlayabilirsiniz. Böyle bir özelliğimiz var. Ee, Song, burada Songs yazan üzerinde çalıştığımız şarkıları gösteriyor tıkladığımız zaman. Ee, Project'te mastering projelerini, yine canlı şovları gösterdiğimiz, performanslarımızı kaydettiğimiz kısımda, Shows kısmında. Şu bölüm kişisel bilgilerimizin yer aldığı bölüm. Buraya isterseniz logonuzu, fotoğrafınızı ekleyebilirsiniz. Adınız, müzik türünüz ve varsa web sitesi, web sitenizi yazabiliyorsunuz. SoundCloud kısmı, SoundCloud hesabımızı direkt Studio'na Studio One'a bağladığımız bölüm oluyor. Buradan bitirdiğiniz projeleri direkt SoundCloud'unuza upload edebilirsiniz. Setup kısmı da ses kartlarımızı ve external device'larımızı programa tanıttığımız bölüm oluyor arkadaşlar. Burada ses kartının ayarlarına, buradan da external device'larımızın işte MIDI klavye, tablet, pad gibi cihazlarımızın ayarlarına ulaşabiliriz. Check for Updates kısmı Studio One'da herhangi bir güncelleme olup olmadığını kontrol ettiğimiz bölüm. Burası da Studio One, Studio One'ın hakkında olan bölüm. İşte programın yapımcıları falan filan, onlardan bahsediliyor. Newsfeed kısmı Studio One'dan, Presonus'tan daha doğrusu Studio One'ı yapan firma Presonus'tan direkt haberlerin yayınlandığı bölüm. Buraları incelemenizi öneririm. Çok faydalı bilgiler var. Hepinizin işine yarayacaktır.
Sürekli de güncelleniyor. E, Demos and Tutorials'ta bizzat Presonus tarafından hazırlanan, Presonus tarafından hazırlanan demoların ve e, eğitim videolarının olduğu kısım. Yine şuraya tıklayarak oraya ulaşabilirsiniz. Alt kısımda Studio One'ın sosyal medya hesaplarına linkler eklenmiş arkadaşlar. Sağ kısma gelecek olursak Start kısmı şu içinde bulunduğumuz, şu an gördüğümüz sayfa. Herhangi bir projede e, çalışırken şu bölüm yine görünecek bizlere. Buraya tıkladığımız zaman direkt Start bölümüne geçiyor. Son kısmı da e, bir parça üzerinde çalışıyoruz. Atıyorum. E, iki parça üzerinde çalışıyoruz belki de. Şurada bir e, ok işareti belirliyor. Bu ok işaretinden seçip e, istediğimiz parçaya geçiş yapabiliyoruz. Yahut da buna tıklayarak yeni bir şarkı projesi de başlatabiliyoruz. Project yine aynı şekilde yeni bir mastering projesi başlattığımız bölüm, Show'da canlı show başlattığımız bölüm oluyor. Ee, yeni bir parça nasıl, yeni bir parçaya nasıl başlıyoruz ondan bahsedelim. New Song'a tıklıyoruz. Bu kısımda otomatik bir ad veriyor ee, program şarkımıza. İstersek adını değiştirebiliyoruz. Ee, burada şarkımızın kaydedildiği klasörü görüyoruz. Ders adında yeni bir klasör açıyor ve her şeyi oraya kaydediyor. Sample rate'imiz, resolution çözünürlüğü, time base, buralara dokunmayın hiç. Song length kısmı şarkımızın uzunluğunu, öngörülen uzunluğunu belirttiğimiz bölüm. Çok da önemli değil. Yani atıyorum buraya beş dakika, iki dakika yazdınız ama şarkınız iki dakika, üç dakikayı geçti. Hiçbir şey olmuyor. İstediğiniz uzunlukta kaydedebiliyorsunuz. Tempo kısmı şarkımızın B P M'ini belirlediğimiz bölüm. Üzerine tıklayarak istediğiniz değişikliği yapabilirsiniz. Time Signature kısmı şarkımızın ölçüsünün olduğu bölüm. Yine üzerine tıklayarak değiştirebilirsiniz. Yalnız şu an için e, buraya hiç dokunmamanızı tavsiye ediyorum. Zaten elektronik müzik de dört dörtlük ölçüyle yapılıyor. E, Key Signature kısmı şarkımızın notasını başlamadan belirlediğimiz bölüm. Buradan seçebiliyoruz istediğimiz notayı. Ama tabii ki e, şarkı içerisinde de değiştirebilirsiniz. Çok fazla önemli değil. Stretch Audio Files to Song Tempo diyor. Burada proje üzerinde çalışırken şarkımıza bir W A V dosyası eklediğimizde, e, ses dosyası diyeyim daha doğrusu. E, atıyorum eklediğimiz ses dosyası yüz B P M ama bizim şarkımız yüz yirmi beş B P M. Otomatikman o yüz B P M'lik dosyayı yüz yirmi beş B P M'e çekiyor. Çok faydalı bir özellik. Ben aktif kullanıyorum sürekli burayı.
Play Overlaps kısmı da üst üste gelen dosyaların e, çalınmasını sağlıyor. Yani birisi altta kaldığı zaman e, aynı kanal üzerinde e, iki W A V dosyası ekledik. Birisi altta kaldı. E, sadece üsttekinin sesini çalmıyor. İkisini birden çalıyor. E, burası da aktif olsun. Buna OK dediğimiz zaman aranje sayfasına geliyoruz ama şimdilik oraya gelmeyeceğiz. Bir sonraki videomuzda oradan bahsedeceğiz. Şuradan bahsedeyim kısaca. E, burası e, Presonus tarafından hazırlanan template'lerin olduğu bölüm. Şu ana kadar hiç kullanmadım. Ama siz mutlaka inceleyin. E, bir bakın, atıyorum bir house techno parça yapacaksınız. Buraya tıkladığınız zaman e, birkaç kanallı bir e, house e, teması, template'i açıyor program size. Burada piyano ballad demiş. E, podcast pro-, production gibi farklı farklı seçenekler var. Eminim bunlar da faydalıdır. Mutlaka inceleyin. New Project'e tıkladığımız zaman şöyle bir küçük pencereyle karşılaşıyoruz. Burada yine projemize isim veriyoruz. Projemizin kaydedildiği bölüm ve sample rate'imiz yer alıyor. OK dediğimiz zaman mastering kısmımız açılıyor. New Show, New Show kısmı yine show'umuza burada isim verdiğimiz bölüm. Show'umuzun kaydedilecek yeri ve sample rate'imiz. Burada birkaç tane de e, tema var yine. Open dediğimiz zaman da tarayıcımız açılıyor. E, açmak istediğimiz e, projeleri oradan seçerek de başlatabiliyoruz. Bir sonraki videomuzda da e, Studio One'ın bilmemiz gereken temel ayarlarını anlatacağım. Arkasından Studio One'ın aranje bölümünü anlatacağım. Sonrasında yeni bir proje yapmaya sıfırdan başlayacağız. Umarım e, faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.